Arkadaşlar bu videoda arkadaşlar video nasıl hızlandırılır, nasıl yavaşlandırılır videosu çekeceğiz. Ee, arkadaşlar e, isteyen olmadı. Ben e, belki şey e, yardıma ihtiyacı olanlar olur diye. Şu an şimdi ben size e, deneme olarak bir video çekmiştim. Onu hızlandırıp e, yavaşlatacağız. Arkadaşlar böyle dans çektim. Biz mesela burasını yavaşlatacağız. Şimdi arkadaşlar bu videoya tıklayacaksınız. Sonra böyle tıklayacaksınız. Ben nereye kadar hızlan, ay yavaşlatacağım ona bir bakayım. Buraya kadar yeter. Şimdi bir daha böyle tıklayın. Evet, tıkladık. Şu an bu ortayı böldük. Arkadaşlar şimdi hıza tıklayın. Oraya tıklayıp hıza tıklayın. Normala e, sıfıra tıklayın arkadaşlar. Ne kadar yavaş olmak olmasını istiyorsanız o kadar yavaş yapın. Böyle oldu. Şimdi size ilk baştan göstereceğim. Şu an bir şeyleri karıştırdım. O yüzden yavaşlattığım yere bir daha hızlandırdım. Neyse. Şimdi evet, doğru oldu. Baş, başlatalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir de kısa tut, tutmayacağım. Şimdi burayı hızlandıralım. Mesela ben ilk başı hızlandırmak istiyorum. Tekrar böleceğiz. Böldüm. Ha, ha, evet böldüm zaten. Böyle hızlandırdım. Şimdi bakın. Çok hızlı. Bir de sesli. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Umarım işinize yaramıştır. Şimdi böyle.
Evet arkadaşlar, böyleydik. Şimdi kendinize iyi bakın. Aa, bir de sonda CapCut yazını sil, silmek için ona tıklayıp sile tıklayacaksınız. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.